iki yüz kırk sayısı için T şıkkı pozitif bölen sayısı. Arkadaşlar pozitif bölen sayısını ilkokulda, ortaokulda şöyle yapıyorduk. Asal çarpanları bütün katlarını buluyorduk. on, yirmi tane diyorduk. yirmi de yirmi tane pozitif bölen vardı. Ama şimdi öyle yapmıyoruz. iki üzeri dört, üç çarpı beş. iki yüz kırk sayısını bölme algoritmasıyla asal çarpan algoritması iki üzeri dört, üç çarpı beş şeklinde yazıyor. Sonra üstlerinin bir fazlasını çarpıyoruz. Pozitif bölen sayısı eşittir dördün bir fazlası, üç, birin bir fazlası, üstlerinin bir fazlası, birin bir fazlası. beş çarpı iki çarpı ikiden yirmi tane. Bu kadar. U şıkkı tam bölen sayısı. Arkadaşlar ne kadar tam bölen sayısı? Pozitif bölen sayısının iki katıdır. iki çarpı yirmi kırk tane. Ne kadar pozitif böleni varsa o kadar da negatif böleni var. Negatif bölen sayısıyla pozitif bölen sayısı eşittir. O zaman ne diyoruz? Pozitif bölen sayısının iki katı kadar tam böleni var. Asal bölenlerinin sayısı. Asal bölenlerinin sayısı nedir? iki, üç, beş. Başka yok. Bakın burada üç tane. Asal bölen sayısı üç tane. Hangileri? iki, üç, beş. Başka yok. Asal olmayan tam bölen sayısı. Asal olmayan tam bölen sayısı. Tam bölenlerin sayısı kaçtı? kırk. Kaç tanesi asal? üç tanesi asal. üçü çıkartırsam otuz yedi tanesi asal değildir.